Selam arkadaşlar. Yine bir sabah rutiniyle karşınızdayım. Bugün hafta içi sabah rutini videomu paylaştım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. O zaman hadi videoya geçelim. Evet, öncelikle gün ışığı odamı vurduğu için uyanıyorum arkadaşlar. Gerçekten benim odam en güzel ışık alan yer. O yüzden <laughs> bir sürü ışık geldiği için ben de uyanıyorum. Kalkıyorum ve uzmanlar bol bol su içmek gerektiğini söylüyorlar ve ben de suyu alıp ve alıyorum ve bol bol içiyorum. Evet, size de gösteriyorum. Sonra tabii ki de pembe patiklerimi giyiyorum. Böyle ve gidiyorum. Evet, patiklerimi giyip gidiyorum. Bu arada arkadan sesler, traktör sesi falan gelirse özür dilerim. Sonra banyoya gelip ilk önce elimi yıkıyorum ve sonra yüzümü yıkamaya başlıyorum. Banyoda işim bittiğine göre artık bakımıma geçtik. İlk önce pembe bir lip balm ve Hobbit'in el ve yüz vücut kremini sürüyorum. Evet, sürüyorum. Bu arada orada baktığım yer ayna. Benim bir tane küçük bir aynam var. Oraya bakıyorum. Evet, sonra böyle dudaklarımı gösteriyorum işte sürdüğüm için. Böyle. Sonra Hobbit'in el ve vücut kremini sürüyorum yüzüme ve ellerime. Sonra nereye gidiyoruz? Üst değiştirmeye gidiyoruz. Evet, tabii ki de bu üstlerle durmayacağım. Hemen sihirle değiştiriyorum. Evet, kesinlikle bunun arka planı sihirli değil. Kamu spotu. <laughs> Evet, böyle işte arkadaşlar, böyle oldu. Sonra işte tabii ki de saçımı yapıyorum. Bu seferki saçım çok güzel oldu arkadaşlar bence. Sizce nasıl oldu? Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Evet, böyleyim. Bu arada kahvaltı yaptım mı diye sormuştunuz arkadaşlar. Ben üstümü değiştirmeden önce kahvaltı yaptım. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın.